Merhaba arkadaşlar, biz kedi sahiplendik. Şimdi size kedim göstereceğim ve ona şemsiyemle bir tane oyun oynatacağım. Hep beraber izleyelim. İşte bu beni, bizim kedimiz Çakıl. Çok tatlı bir kedi. Şimdi onunla oyun oynayacağım. Şemsiyeyi döndürüyorum. O da koşuyor. <laughs>
İpi yapa- yakalamaya çalışıyor.
Evet.
Evet.
Ama tuttu ipi, o yüzden çeviremedim. Ne yapıyorum be? Kafayı yiyor arada. Ne yapıyorum be? Kafayı yedi.
Şşt, bu tarafa getir bakayım, bir yüzünü gösterelim.
Çakıl.
O çok tatlısın sen. Çok tatlısın. Çok tatlısın.
Evet. <laughs>
<laughs>
Çakıl, şimdi sana başka bir oyun oynayacağım. Çakıl. Bak. Çakıl gel gidelim. Çakıl bak. Çakıl. Çakıl. <laughs> Atıyorum, o da gidiyor. Şimdi bu çorabı atacağım arkadaşlar. Çakıl. Çakıl. Görmedin mi?
Çakıl.
Çakıl. Köşeye gitti. Ara arkadaşlar. Arada çok kafa yiyor benim bacağıma falan akıllı. Öyle ya, arada bir sıyırıyor yani. Arada bir sıyırıyor.
<laughs> Neyse.
Ya Çakıl, ben senin o tipini mi yiyeyim? Şunun tipine bakın arkadaşlar.
Hop.
Sen ne yapıyorsun be? Hemen taktı elbisemi. Elbisemi bırak.
Evet, elbiseni püsküllerine taktı.
Evet yani elbisemi şunları da var. Şunları arkadaşlar. İpleri. Ne yapıyorsun? <laughs> Çakıl. Çakıl.
Çıkın. Çıkın. Kedime bak. Kedim benim. Arada bir kafayı sıyırıyordu arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.